Honor Watch G S Pro saatim geldi. Burada da e, Watch G T iki e, saatim vardı. Titanium Edition modeli. Daha önce kanalda incelemesini yapmıştım. Şimdi bunun kutusunu açacağım. Kutu şöyle bantlı geliyor, klasik. Ben bu bantları ortadan kesmeyi sevmiyorum. Şöyle açacağım. Bıçak hazırdı her ihtimale karşı ama bıçakla açmayacağım. Böyle kolaylıkla çıkıyor. Kutusu çok güzel. Pürüzlü bir yapıda. Böyle kaya gibi bir his veriyor. Saatin o taş gibi sağlamlık hissini veriyor. Evet, kutudan çıktığında saat karşımda böyle oluyor. Kutunun ışığı düşürdüm, pardon. Kutunun içi de siyah kaplı. Güzel bir şey. Saat burada. Şu puldan açıyoruz. Şöyle bir yapısı var. Şuradaki kauçuk bile çok kaliteli. Neler olduğunu aslında tahmin edebiliyorum. Çok da kutuyla bir işim yok açıkçası. Yani şurada bir şarj kablosu var. Burada da klasik şarj soketi var. Hiç bunlarla zaman kaybetmeyeceğim. Çünkü zaten öteki saatimin şarjı var. Ee, bir adaptör çıkmıyor kutudan. Bunları bir kenara ayırıyorum. Benim için önemli olan bu saatin e, bundan iri olmasıydı. Şöyle yaklaştırayım. Bu saati iri olması için tercih ettim. İri olduğundan dolayı tercih ettim. Daha önce Amazfit T-Rex modelini kullanmıştım. Kayışı çok adiydi. Gerçekten böyle buruş buruş yumuşak bir şeydi. Bunda pürüzlü mat bir yüzey var. Şöyle sizin için bir yaklaştırayım ışığımı. Kasa böyle. Kayış gerçekten çok kaliteli. Şuradaki detaya bayıldım. Yani şuradaki bağlantı yerinin açık olmaması, kapalı olmasına bayıldım. Bunda böyle bir açık yapı vardı. Şeyde, e, G S'de öyle bir şey yok. Şu etiketini sökeceğim. Bir yandan kamerayı kontrol etmeye çalışıyorum. Kutusunun üstüne yapıştıracağım. Evet. Şimdi yandaki detaylara bakalım. Şöyle ışığı tutayım size.
Yani birçok videoda gördüğünüz gibi yani bunlar e, anlatılacak çok bir şey yok buralarda. Şu bezel e, biraz parlak, e, tam da simsiyah değil. Güzel duruyor. Saati açacağım şimdi. Sanırım şu yukarıdan da. Dediğim gibi büyüklüğüyle ilgileniyorum ben. Şu kameranı şuradan kolumu geçireyim. Daha önceleri G-Shock saatler kullanıyordum. Ee, onlardan sonra bu akıllı saatler bana küçük geliyordu. Ee, bu sorunu çözmek için bunu aldım. Gördüğünüz gibi kolumda gayet iri duruyor. Şu kayışlar bende biterdi genelde. Hatta şu e, G T ikinin kayışını bile hiç bakla çıkarmadan kullanıyorum. Bileğim biraz <laughs> iri. E, şimdi şunu göstereyim size. Bu tanıtımın amacı bu aslında. Saati anlatmayacağım. Saatle ilgili bir sürü video var. Benim kastettiğim, anlatmak istediğim Huawei G T ikisi olan bu saati alırsa nasıl olur? Teknik özellikler tabii daha iyi, pil süresi daha iyi. Onlara bir şey demiyorum. Benim için estetik, kozmetik duruşu önemli. Şöyle göstereyim. Şöyle netleyeyim kameramdan. Bakın. Oldukça küçük G S G T modeli bu. G S çok güzel, iri o anlamda. Bunu tabii telefona bağlayarak kurmamız gerekecek. Kurduktan sonra menüsüyle ilgili de kısa bir anlatım yapacağım. Şimdilik videoyu durduruyorum. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Bu saati de telefona bağladım. Bunu bağlayınca bunun bağlantısı koptu haliyle. E, kurulumu filan aynı Huawei ile. Hemen bir güncelleme geldi Honor'a. Tabii güncellemedim. Sonra bakacağım. Bunun ekranda neler var? E, şeyle aynı. G T iki ile. Kullanım şekli de aynı. Sadece diyebileceğim şuradaki menü geçişleri çok hızlı. Bu G T'de biraz yavaştı. E, güncellemelerle hızlanmıştı ama gene de ufaktan bir yavaşlık var gibi. Şöyle ikisini yan yana getireyim. Şöyle. Çok benzer zaten özellikleri. Ee, burada ayarlarda kırmızı nokta şeklinde bir güncellemeyi görüyoruz. Onun haricinde saat temalarında farklılıklar olduğunu gördüm. Bu mesela diğerinde yok. Bu yok. Şu değişik bir modeli var diğerinde.
Böyle böyle modeller var. Şu çok güzel gözüküyor. Şurada ay durumunu da görüyoruz. Bunda ay durumunu e, görmedim öyle bir şey. Sıcaklığı görüyoruz. E, dediğim gibi benim için ebat çok önemliydi. E, şöyle göstereyim ikisini. Bir kalınlık farkı var. E, boyut farkı da var. Bu kırk iki, o öteki e, pardon biri kırk dört, biri kırk altı milim olması lazım. Şu ışığın yerini değiştireyim. Ee, oldukça büyük bir farklılık var. Üst üste koyduğumda da zaten gördüğünüz gibi onu kapatıyor boyutu. Şöyle getirdiğimde alttan taşıyor. Gördüğünüz gibi G S. Ee, şurada da bantı kaldı. Onu da çıkarırım birazdan. Kayışı dediğim gibi çok kaliteli. Ha, şunu söylemek isterim. Burada pürüzlü bir yapı var. Ee, şey gözüküyor. Nasıl anlatayım? Ha, çok iyi bu görüntü. Tam anlatmak istediğim bu. Böyle bir pürüzlü şey yapısı var. Sağlam bir yapısı var. İçeride ise daha yumuşak, nubuksu bir yapı var. Bileği rahatsız etmesin diye herhalde. Gene kayışı şuradan değişiyor bildiğiniz üzere. Geri kalan özellikleri filan aynı. Hatta bakalım şurada ne yazıyor. Gene bir Huawei ışığımızı tutalım. Paslanmaz çelik yazıyormuş. Honor zaten Huawei'nin ürünü biliyorsunuz. Burada da Huawei yazısı var. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Düştü bu da.